Merhaba, ben Meryem Merve Ergül. İnönü Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünde öğrenim görmekteyim. Bugün burada sizlere okul öncesi öğretmenliği hakkında bazı bilgiler vereceğim. Okul öncesi öğretmenliği lisans programı 0-6 yaş arasındaki çocukların bilişsel, sosyal, dil, ahlak ve fiziksel gelişimlerini desteklemeye katkı sağlayan eğitimcilerin yetiştirilmesini amaçlayan bir bölümdür. Ayrıca okul öncesi eğitim kapsamında çocukları ilkokula hazırlamak, anne ve babalara çocuk yetiştirme konusunda rehberlik yapmak gibi hedefler de yer almaktadır. Okul öncesi öğretmenliği temel eğitim bilim dalı altında kurulmuş olan bir bölümdür. Öğretmenlik dönemi sürecinde eğitim sürecini planlamak adına program dersleri, eğitim dersleri, uygulama ağırlıklı olan alan dersleri almaktayız. Uygulama ağırlıklı olan alan derslerimiz drama, müzik, görsel sanatlar, beden eğitimi, çocuk ve müze eğitimi, çocuk edebiyatı ve materyal tasarımı gibi daha çok fakültemizde bulunan drama salonlarında, oyun alanlarında ve materyal tasarımı atölyelerinde eğitimini aldığımız derslerdir. Bölümümüz İnönü Üniversitesi Merkez Kampüs'te yer almaktadır. Derslerimizi genellikle Eğitim Fakültesi A, B, C blok dersliklerinde, laboratuvar ve atölyelerinde görmekteyiz. Uygulama ağırlıklı derslerimize zaman zaman Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Spor Salonu'nda, Güzel Sanatlar Fakültesi Görsel Tasarım Atölyelerinde devam etmekteyiz. 7. ve 8. dönemlerde Öğretmenlik Uygulaması Dersi adı altında staj programlarımız yürütülmektedir. Bu dönemlerde uygulama anaokullarına ve ana sınıflarına giderek buralarda hem gözlem yapıp hem de öğretmenlik uygulaması adı altında sahaya inmekteyiz. Mezun olduğumuzda MEB'e bağlı bağımsız anaokullarında ve ilkokul bünyesindeki ana sınıflarında, özel anaokulu ve kreşlerde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabileceğimiz gibi kendi özel anaokulu ve kreşlerimizi de açabilmekteyiz. Gelecek nesillerin temelini şekillendiren ve toplumun kişiliğini biçimlendiren okul öncesi eğitim kademesinde alanında uzman, merhametli, vicdanlı, idealist eğitimcilere ihtiyaç vardır. Benim bu bölümü tercih etme sebebim böyle bir eğitimci olmanın yanı sıra çocuklara olan sevgim ve çocukların hayatlarına dokunmaya olan isteğimdir. Alanında uzman, kendini geliştiren, deneyimlerinden faydalanmak istediğim eğitimcilerin ışığından yararlanmak için İnönü Üniversitesi'ni tercih ettim.
Ayrıca İnönü Üniversitesi geniş yeşil bir kampüs alanına sahip olup aynı zamanda sosyal ve kültürel faaliyetler açısından gelişmiş bir üniversitedir. Mezun olduktan sonra topluma ve çocuklara faydalı olmanın yanı sıra aynı zamanda lisansüstü eğitim programıma devam edip benden sonra yetişecek olan öğretmen adaylarına da ışık tutmak istiyorum. Bu bağlamda İnönü Üniversitesi'nde uzman bir kadroyla lisansüstü eğitim programları aktif olarak yürütülmektedir. Eğer siz de iyi bir eğitimci, iyi bir öğretmen, iyi bir anne, iyi bir baba veya iyi bir gelecek istiyorsanız İnönü Üniversitesi'ni okul öncesi öğretmenliği bölümünü tercih edebilirsiniz. Unutmayın ki çocuk insanlığın umudu ve teminatıdır. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık vazifesidir. Ayrıca İnönülü olmak bir ayrıcalıktır. Hepinizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.